Merhaba sevgili izleyiciler. Toplumumuzun özellikle dezavantajlı kesimlerinin mağdur olduğu taciz konusunu ele alacağız bugün. Dezavantajlı kesimler derken elbette yaşlılar, kadınlar ve kendisini koruyamayacak durumda olan çocuklardan bahsediyoruz. Konuğumuz Gülay Dinç'e bir hoş geldiniz diyelim ve tacizin tanımıyla devam edelim. Buyurun Gülay Hanım.
Evet, hoş buldum. Evet, güzel konulardan bahsetmiyoruz ama umarım sonrasında çok güzel açılımlar olacak. İnsanların kendilerini düşünmelerini ve bu hepimizin karşı koymuş olduğu suç görülen eylemleri aslında bilmediklerini, birçok şeyin aydınlandığı zaman kendilerini yönetmekte de çok adım atacaklarını, daha olumlu yönde adım atacaklarını düşünerek ben başlamak istiyorum.
Buyurun.
Konusu aynen istismarda olduğu gibi çok geniş kapsamlı bir konu. Taciz sözle veya fiziksel olarak yapılabilir. Fakat burada ayırt etmemiz gereken çok önemli bir şey var.
Önce tanım yapalım mı Gülay Hanım?
Evet.
Nedir yani taciz?
Evet, oradan tanımlayacağım. Ben de onun için girdim.
Peki, tabii, tabii, buyurun.
Fiziksel taciz denince aklımıza hemen gelen dokunma, sürtünme veya fiziksel temas gelir. Ama burada tacizde olan şey kesinlikle bunlar değil. Yani taciz sözle veya fiziksel uyaranlarla bir şekilde karşıdaki kişiyi istemediği, hoş görmediği, yaşamaya uygun bulmadığı durumlar yaratılması ile kendisini zorda bırakarak karşıdaki kişinin isteklerini kabullendirmeye doğru giden bir davranıştır.
Evet.
Evet.
Bu şekilde tanımladık. Fiziksel tacizden bahsettiniz. Demek ki tacizin de farklı çeşitleri olabiliyor. Peki tacizin çeşitlerini madde madde saymaya kalkarsak nelerden bahsetmemiz gerekiyor?
Evet, biraz önce biraz açılım yaptığım gibi taciz kesinlikle bedene dokunmadan, bedene sürtünmeden ve bedene temas etmeden yapılan istenmedik hareketler. Karşı taraf buna rıza göstermiyor, razı olmuyor. Ondan izni alınmıyor herhangi bir şekilde, onun hoşuna gitmiyor.
Bundan dolayı kendisini baskı altında hissediyor, güçsüz hissediyor ve zarar görebilme koşullarına uygun hale geliyor. Bunu yaparken iki tane çeşidi var söylediğim gibi. Bir tanesi sözel uygulama, bir tanesi bedensel uygulama. Sözel uygulamalar bize çok tanıdık gelen hakaretler, küfürler veya işte kötü söz kullanımları. Hakaret veya küfür olmayabilir fakat kötü söz kullanımları. Fiziksel eylemler ise jest ve mimiklerimizle yaptığımız el kol hareketlerimiz, yüz hareketlerimiz, hani kaş göz oynatma deriz, vücudunu hareket ettirerek taklit etme yöntemiyle karşıdaki kişiyi aşağılanmış, küçültülmüş, ufaltılmış, etrafında kendisini ifade edemez hale getirilmiş boyuta getirme durumları diyebiliriz. Bu da bizim düşünsel olarak tacize uğramamızı, duygusal olarak ve bedensel olarak tacize uğramamız anlamına geliyor. Bunun daha ilerisi da zaten bedene uygulanmış hali. Dolayısıyla hem düşüncel taciz diyebiliriz, duygusal taciz, bedensel taciz diyebiliriz, hem de sözel ve fiziksel taciz diyebiliriz. İki şekilde gruplandırabiliriz.
Aslında bugün yanlış bildiğimiz bir doğruyu dile getirdiniz.
Evet.
Çünkü özellikle basında ve halk arasında tacizin tamamen kişinin bedenine dokunarak yapıldığı, bu netice ile taciz oluştuğu biliniyor. Hatta şöyle çeşitleri de var. Elle taciz etti gibi medyada, basında veya halk arasında, arkadaşlar arasında. Oysa bu elle taciz etmek tamamen dokunmayla alakalı bir durum. Biz de tacizin dokunmayla alakalı olmadığını, sözel ve bedensel tacizin farklı boyutlarda olduğunu öğrenmiş olduk. Peki fiziksel temas şart değil, öyle anlaşılıyor söylediklerinizden. Değil mi Gülay Hanım?
Şart değil değil, olursa adı basit veya nitelikli cinsel saldırı sınıfına giriyor. Onun adı taciz.
Kesinlikle doğru. Doğru. Sizin açıklamanızdan sonra bu soruyu da sormamın pek bir anlamı kalmadı. Kesinlikle şart değil. Dokunursak başka bir tanıma giriyor.
Evet. Evet.
Evet, peki. Şimdi bence toplumda bir kavram karmaşası yaşanıyor. Kavramları yerli yerine oturtamıyoruz. Bu nedenle de iletişimde ve anlaşmada güçlükler çekiyoruz.
Şimdi mesela bunlardan bir örnek vereyim. Bazıları diyor ki ben kimseyi taciz etmedim. Ben özgür düşünce ve eylem hakkını kullandım. Kendisini böyle savunabiliyor. Burada aslında özgürlüğün sınırlarının çizilmesi yatıyor buradaki sorunda. Sizce özgürlüğün sınırları, yani bir insanın düşünce ve davranış özgürlüğünün sınırları nerede başlıyor, nerede bitiyor?
Evet, insanın hoşlanmadığı, istemediği, uygulanmasından rahatsızlık duyduğu, açık veya kapalı alanlar hiç fark etmez. Kamuya açık alanlarda olabilir, kapalı alanlarda olabilir. Kendi düşüncelerini ifade etmesini engelleyen, sen bunu böyle düşüneceksin anlamına gelen, duygularını ifade etmesini engelleyen, baskılanmış hissettiği için korku, endişe, kaygı gibi duyguları uyandıran, davranışlarını engelleyen aynı şekilde davranışlarında kendisini savunma, bir şekilde kendisini koruma, kollama gücünü göstermesini engelleyen birçok sınırlar çizilebilir. Eğer bunlar varsa burada özgürlük haddi burada biter. Yani siz eğer kendinizi ifade etmekte sakınca buluyorsanız, kaygılanıyorsanız bile, çelişkiye düşüyorsanız, şüpheleniyorsanız zaten sizin içiniz bunu söyler. Ben rahatsızım der. İnsanların rahatsızlık hissettiği sınırlar onun özgürlük sınırlarıdır. Sizin rahatsız olduğunuz nokta başkasının sizi rahatsız ettiği noktadır. Başkasının rahatsız olduğu noktada sizin onu rahatsız ettiğiniz noktadır. Rahatsız olma sınırları özgürlüğün sınırlarıdır. Yani birçok kişinin yine karıştırdığı kavramlardan bir tanesi özgürlük ve serbestliktir. Özgürlük kesinlikle sınırları belli olan zararsızlık ilkesine dayanandır ve keskin çizgilerle ayrılır. Herhangi bir şekilde ufacık bir ihmal veya karşı kötüye kullanma gibi bir durum karşı olursa orada özgürlük bitmiştir. Herhangi birisine olursa. Ama serbestlik bu değildir. Serbestlikte karşı tarafın bütün var olma haklarını gasp edebilirsiniz demektir. Yani size tanınmış olan dünya sizin, başkası yok. Herkes benim gibi düşünecek. Herkes benim hissettiğim gibi hissedecek. Herkes benim davrandığım davranışları göstermek üzere kendisini terbiye edecek olduğu zaman bunun adı serbestlik oluyor. Bu serbestlik, özgürlük kesinlikle değildir. Bunun altını çize çize söylemek istiyorum. Özgürlüğün sınırları zararsızlık ilkesiyle başlar. Stratejisiyle, yoluyla, yöntemiyle öğrenilir.
Evet. Hani halk arasında bir laf vardır. Başkasının özgürlüklerinin başladığı yerde senin özgürlüğün biter. Klasikleşmiş bir cevap ama bunu biz bir kalıp olarak kendimize ve topluma uyarlayabiliriz, değil mi Gülay Hanım?
Evet, yani hani şey deriz ya biz, kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma diye.
Evet, evet. Bir de o var. Evet.
Kendinize ne yapılmasını istemiyorsunuz? Kendinizi ifade etmenizin engellenmesini istiyorsunuz, engellenmemesini istiyorsunuz. Kendinizin reddedilmemesini istiyorsunuz. Kendinizin ortaya koyma, bir şey yapmanızda engel oluşturulmamasını istiyorsunuz. Dolayısıyla kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyler bunlar. Yoksa herkesin kendisine yapılmasını istemediği, istediği şeyler değişebilir. Başkasınınki de değişebilir. İşte bizim o sınırları bir taraf istemediyse eğer biz o bir tarafa uygulamıyoruz. Veya biz istemediysek eğer başka bir tarafın bizi uygulamasına karşı oluyoruz. O yüzden bu ince özgürlük hassas, çok ince bir çizgidir. İnsana haddini, hududunu, sınırlarını, çizgisini, kendisinin serbest hareket edebildiği bölgesini tanımlar. Kendisi olabileceği bölgeyi tanımlar. O kişisel alanını tanımlar, özel sınırlarını tanımlar. Mahremiyet dediğimiz sadece kendisinin bilgisine sunulmuş olan, başkasına istemezse söylemeyeceği alanı tanımlar.
Evet. Şimdi Gülay Hanım, gerek bilgisizlikten, gerek kavramları yerli yerine oturtamamaktan ve gerekse tabii yanlış anlaşılmadan, hatta kişilik yapısının müsaitliğinden dolayı tacize anında yanıt veremeyebiliyor insanlar. Hatta bazı insanlar karşıdakinin davranışının hangi sınıfa girdiğini bile bilemiyor.
Evet.
Bu taciz mi acaba, ben taciz edildim mi? Veya da işte baskılanmış bir kişilik yapısı olduğu için cevap veremiyor, siniyor, kabulleniyor, boyun eğiyor. Şimdi burada aslında herkesin ortak bir tavır alması gerektiğini düşünüyoruz. Peki tacize uğrayan insan bu kavramı yerli yerine oturttuğunda nasıl bir cevap vermeli, nasıl davranış göstermeli?
Evet. Önce bir defa taciz mi değil mi olduğunu öğrenmesi gerekir. Hani bizim toplumumuz...
Evet, bu kavramı yerli yerine oturtmak gerek yani.
Önce bir hani şu anda hani ben anlatıyorum, bakın beraber bile birçok bilmediğimiz şeyleri çıkartıyoruz. Daha bir şeyin tanımını bilmiyorsunuz.
Evet.
Hani cinsel tercihlerle, daha doğrusu cinsel çiftleşme türleriyle heteroseksüel, homoseksüel, biseksüelin bir çeşit cinsel çiftleşme türü olduğunu, ensestin, sübyancılığın, tacizin, istismarın, tecavüzün ise bu ilişki kurma türü olduğunu, o ilişki kurma türlerinde hangi boyuttayken, yani hangisi istemediğimiz şekilde gerçekleşiyorsa o zaman suç oluştuğunu, istediğimiz şekilde gerçekleşmiyorsa suç oluşmadığını bir ortaya koymamız lazım. Önce bunları bir tanımlamak lazım. Zaten bu videolardaki amacımız da insanların daha bilinçli olarak hareket etmeleri. Bunları bildikten sonra insanların insan dürtüleri olan bir varlık. Bu dürtülerini yönetmeyi bilmesi gerekir. Dürtülerini kontrol etmek, kollamak, yönetmek öğrenilebilir şeylerdir. Evet, bu dürtülerin hepsi herkeste var ama bunları yönetebilmek bilgi isteyen bir şeydir. Aynı zamanda muhakeme gücünü geliştirmek lazım. Yani insanların analitik düşünmeyi öğrenmeleri lazım. Analitik düşüncenin içerisinde sentez yapma vardır, analiz etme vardır, soru sorma vardır, sorgulama vardır, tespit etme vardır, tespit ettiğini beğenmiyorsan yenileme vardır, yenisini yapma, farklısını yapma vardır ve fikrini değiştirme vardır. Fikrini değiştirip başka bir şey yapma vardır. Ama en önemlisi muhakeme yapmanın sebebi bir hedefe yönlenme vardır. Bu hedefiniz eğer sizin hep olumsuz şeyler yönünde olursa, hani bize hep nefret dili kullanılırsa, ondan sonra hep ajitasyon filmleri izletilirse, ondan sonra da salakmış eğitimi verilirse, ondan sonra da hasta edip üstüne de iyileşme ilaçları verilirse, ondan sonra da hapishanelere tıkılıp oralardan sonra çıkan kişileri daha da çok şiddet uygulamaya dur denmezse bir şekilde bunların önüne geçilemez.
Evet, geçilemez ve aslında Gülay Hanım şöyle bir, benim istediğim cevap şöyleydi.
Yani bunu,
Bir standart bir tarif, insanlar tacize uğradığında nasıl tepki vermeli? Ne yapmalı?
evet, bir tane
Karşısındakini azarlamalı mı?
Yani biraz uçuk bir örnek, tokadı basmalı mı, <laughs> ne yapmalı yani? Bunu sormuştum.
Evet.
Evet.
Bir çocuk düşünelim ya da bir insan düşünelim. Tacize uğradığı zaman bunun taciz mi olacağı, tecavüz mü olacağı, işte artık ne olacağını kestiremez zaten. Veya herhangi birisi geldi ondan para gasp edecek. Veya herhangi birisi istediği şeyleri yaptıracak. Yani bunların hepsi tacize giriyor biliyorsunuz. Evet, böyle bir durumdayken ne yapmalı? Kesinlikle serin kanlı olmalı. Kendisini düşünme sistemini hemen hayata geçirmeli. Düşünme sistemi 3 etapta ilerler. Birincisinde ben nasıl cümleler kuracağım, ne kadar düzgün cümle kuracağım. İkincisinde ben bunu nasıl açıklayacağım. Üçüncüsünde ise karşıdaki kişiyi nasıl etkileyeceğim. Bu üç etaplı sistemde biz ortadakini, yani ikinciyi hep atlıyoruz. Kimi nasıl etkileyeceğim? O beni nasıl etkileyecek? Ben ona hangi düzgün cümlelerle ifade edeyim ki onu iyi etkileyecek cümleler olsun bunlar. Böyle düşündüğümüz zaman biz ne yapıyoruz? Heyecanlanıyoruz, vesveseleniyoruz, korkuya, endişeye, kaygıya kapılıyoruz ve hep karşımızdaki kişiye bir savunma geliştiriyoruz. İşte yapmasını istemediğimiz şeyleri söylüyoruz. Bizim yapmak istediğimiz, halbuki taciz etmek isteyen kişi zaten ne yapacağını bilerek geliyor. Siz onun nasıl etkileyeceğinizi düşünmeyi bir tarafa atacaksınız. Ne yapacaksınız peki? Orada hani biraz önce söylediğim o analitik düşünce yönteminiz var ya, muhakeme kurma yönteminiz, onları devreye koyacaksınız. Olan durum olduğu gibi göreceksiniz. Ne varsa artısı eksisi, kişiye laf yetiştirmeye kalkmayacaksınız. Olan durumun içerisinden bir an önce nasıl kurtulabilirim? Bunun yolunu, yöntemini, stratejisini belirleyeceksiniz. O kişinin size müdahale etmesine fırsat tanımadan gerekirse bedensel olarak kendinizi savunma sporlarını öğreneceksiniz. Onun bir defa sizin oradan uzaklaşmanıza engel olacak davranışları mutlaka öğrenmeniz lazım. Ondan sonra da kesinlikle en açık alana ve en çok insanın olduğu alana çıkmanız lazım. Ve ondan sonra da hiç çekinmeden avazınız çıktığı kadar kendinizi ifade etmeniz lazım. Çünkü o kişi o zaman sizden korkacak. Eğer siz ona laf yetiştirmeye kalkarsanız, ona kendinizi savunmaya kalkarsanız, onu ikna etmeye kalkarsanız o kişinin tamamen tuzağına düşmüş olursunuz. Orada sizi bekletirken size istediği tacizi, istediği tecavüzü uygulama fırsatını siz kendiniz tanırsınız.
Evet, aslında son derece somut örneklerle
Bunları
Bu nelerin yapılması, nelerin ise yapılmaması, hangi davranışların gösterilmemesi konusunu ifade ettiniz. Şimdi Gülay Hanım, bir de iş yerinde tacizin bir çeşidi olan mobbing dediğimiz bir durum var. Bu mobbing aslında birçok kişinin psikolojisini bozuyor. Hatta istifalara, hatta ve hatta intiharlara neden oluyor. Aslında kanunlarımız çalışma hayatında mobbingin bir suç olduğunu gösteriyor. Mobbingten peki kurtulmanın bir yolu var mı sizce?
Şimdi insanların kendisini koruyarak yönetebilmesi, yani herhangi bir şekilde manipülasyona ya da istismara ya da işte tacize uğramadan hayatını yönetebilmeyi öğrenmesi lazım. Eğer bunu öğrenmemişse aslında mobbinge her yerde rastlar. Evinde de rastlar, ailesinde, arkadaş çevresinde de rastlar, iş yerinde de rastlar. Ama insanların belli ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlarını görmesi için çalışması lazım. Yani çalışması lazım derken illaki ihtiyacı olduğu için değil, kendisini ifade etmek için bir hobi de yapabilir, spor yapabilir, müzik yapabilir, kültür sanatla uğraşabilir. Bir şekilde toplumun içine girer. Bu girmiş olduğu toplumun içerisinde herhangi bir şekilde mobbing yapılması, işte taciz zaten bir çeşit mobbingdir. Mobbing yapılmasını engelleyebilmesi için bir defa kendisinin ne istediğini, ne istemediğini bilmesi gerekir. İstemediği noktada biraz önce söylediğim gibi kesinlikle duruma göre uzaklaşması gerekir. Kimisinde bağırarak uzaklaşma yoluna kadar gidebilir, kimisinde sadece ben burada kalmak istemiyorum düşüncesine karar verip oradan ayrılabilir. Kimisine söyleyebilirim, yani bir kısmını ifade edebilir. Hani ben bu durumu bu şekilde konuşmanızdan rahatsız oluyorum diyebilir. Ama iş yerine geldiği zaman bizim hayati önceliğimiz kendimizi doyurmamız, açlığımızı gidermemiz, işte korunmamız, çoluk çocuğumuza bakmamız, başımızı sokacak bir evin içinde bulunabilmemiz. Bunlar da bize para kazanmamıza sebep oluyor. Buradaki mobbing özellikle kadınlara yapılmasının ya da çalışan küçük işçilere, çocuk işçilere yapılmasının sebebi onların kendilerini ifade etmekte daha zor olması. Yani toplumda bana dese ki birisi işte beraber sevişelim mi dedi dese bir kadın, evine geldiği zaman ayrıca bir mobbinge uğrayacak. Bu yüzden mobbinge uğrayacağı yerlerin hepsi aslında aynı şeyi kullanıyor. Bundan kaçmanın tek bir yolu da dediğim gibi kendisini kontrol etmeyi, kollamayı ve yönetmeyi öğrenmesi gerekir insanın.
Özellikle de son yıllarda kanunen kendisine mobbinge uğrayan kişilere tanınmış haklarında mobbingden kurtulmanın oldukça etkili bir yolu olduğunu düşünüyorum ben. Son yıllarda mobbing çünkü çalışma hayatında çok sık rastlanan, maalesef olmaması gereken ama rastlanan bir durum.
Evet.
Peki taciz, buyurun.
Şimdi biz niye mobbinge uğrarız? Kaybetme korkumuzdan dolayı. Neyi kaybedeceğiz orada? İşimizi kaybedeceğiz. İşimizi kaybedersek paramızı kaybedeceğiz ve yaşantımızı sürdüremeyeceğiz. Ya da niçin? Terk edilme korkumuzdan dolayı. Eşimizi niye terk etmeyiz? Bize mobbing yaptığı halde. Çünkü eşimiz terk ederse biz tek başımıza hayatımızı sürdüremeyeceğimizi, kendimize ve çocuklarımıza bakamayacağımızı, sahip çıkamayacağımızı veya işte ekonomik koşullarımızı kendi başımıza sürdüremeyeceğimizi düşünürüz. Arkadaşlarımızı niye kaybederiz? Çünkü niçin o mobbinge razı oluruz? Çünkü sosyalleşemeyeceğimizi, yalnız kalacağımızı, kimseyle iletişim kuramayacağımızı ve bu şekilde de kendimizi kötü hissedeceğimizi düşünürüz. Kendimizi kötü hissettiren bütün her şey bizim kendimizi yönetmemizi bilmememizden, kendimizi sevmememizden, değersiz görmemizden, kendi kararlarımızla hayatta kalamamamızdan, hayatla baş edemememizden kaynaklanıyor. Bunların hepsinin sebebi aynı aslında.
Evet. Aslında tacize uğrayanlar kendisini savunabilmeli ama maalesef bu çoğu zaman gerçekleşmiyor ve kendisini savunmaları engelleniyor. Peki bunu kimler yapıyor? Kimler engelliyor ve bu engelleri kaldırmanın bir yolu var mıdır? Çözüm önerileriniz nelerdir?
Evet. Tabii ki var. Tabii ki kimlerin yaptığını biliyoruz. Şimdi bu engellerle baş etmeyi öğretmesi gereken kimler? Dünyaya gelmesine vesile olan ebeveynler, anne babalar. Başka kim? Daha da önemlisi toplum insanlardan oluşur. İnsan olmazsa toplum olmaz. Biz toplum yöneticilerini niye seçiyoruz? İnsanlar şiddet görmesin, zarar görmesin, kendilerini düzgün yönetsin, onlar fırsat eşitliğinden faydalansınlar diye. Eğer toplum yöneticileri de toplumun varlığını sürdürebilme olarak insanları görürse, insanların varlığını sürdürebilmesi üzerindeki görevleri yerine getirmeleri lazım. Zaten o görevle yükümlüler. Eğer insanların var edilmesini yerine getiremiyorlarsa insan hakları ihlali yapıyorlar.
Ebeveynler de bu hani onlara sormadan dünyaya getirdikleri varlıkları kendi başının çaresine bakacak kadar kendi seçimlerini, tercihlerini, kararlarını vererek kendi kendini yönetecek hale gelinceye kadar bu eğitimleri almasını sağlamıyorlarsa ya da kendileri bu konuda eğitimli değillerse onlara da bu eğitimlere ulaştırmanın yollarını okullara göndermek gibi bunları sağlamıyorlarsa, toplum da zaten ebeveynleri yetiştirmiyorsa bu konuda onlara okulda bir şekilde aynı tarzda eğitim verilmesini sağlamıyorsa o zaman çocuklar ya da insanlar diyelim bunları öğrenmiyorlar demektir. Bunları öğrenmenin tek yolu var: bilgi alma, deneyimleme, test etme, uygulama ve yapma.